Evet, bugün güllüce bulamacı yapıyoruz. Karışımı yirmi beş kilo kireç, elli kilo kükürt ve yüz elli litre su. Bunların karışımından güllüce bulamacı elde edeceğiz. Ve iyice bir kaynamaya başladı. Güzelce karıştırıyoruz. Bu üç dört saat kaynayacak. İyice birbirine girecek. Kaynayacak. Tamamen bir organik ilaç oluyor ve bütün haşerelere, bütün bitkilerin haşerelerine etki ediyor. Meyveden önce ve meyveden sonra bu verilir. yüz litre suya bir litre güllaç katılır. O derecede ilaçlanır.
Bir gününü de buna vereceğim. İlacı almadığımız.
Ee,